T B iki akıllı mühimmatı MAM-L Rusların eline geçti iddiası. Ege'deki Yunan denizaltılarına karşı AKSUNGUR sürprizi. Azerbaycan'ı nükleer silahla tehdit eden Rus vekili hakkında yeni gelişme. Kızılelma'nın vurucu gücü büyük bir sır olan yapay zekası olacak. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Bayraktar T B iki akıllı mühimmatı MAM-L Rusların eline geçti iddiası. Rus basını panik içinde geri çekilen Ukrayna birliklerinin Bayraktar T B iki insansız hava aracı mühimmatlarını geride bıraktığını belirtti. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin hızla geri çekilen birimleri panik içinde Bayraktar T B iki insansız hava araçlarına ait MAM-L mühimmatlarını bıraktı denilen haberde, Rus askeri gazeteci Roman Sladkov tarafından çekilen fotoğraflar, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin geri çekilen kuvvetleri tarafından aceleyle terk edilen Bayraktar T B iki insansız hava araçlarına ait mühimmatları gösteriyor denildi. Toplamda bugüne kadar bir düzineden fazla bu tür mühimmat ele geçirildi diyen Rus basını, bunlar modern saldırı tipi insansız hava araçlarının geliştirilmesi de dahil olmak üzere bu tür akıllı mühimmatların üretiminin yapılabilmesi için teknoloji açısından Rus ordusu tarafından kesinlikle incelenecektir ifadesini kullandı. Öte yandan Rusya Savunma Bakanlığı, Pansirler tarafından Ukrayna'da imha edilen insansız hava araçlarının sayısını açıkladı. Rus Pantsir S uçak savar füze sistemlerinin insansız hava araçlarına karşı mücadelede en etkili silahlar olduğu ortaya çıktı diyerek bize göre komik bir ifade kullanan Rus haber ajansı R T, Pansirler Ukrayna'daki özel harekatın başlangıcından bu yana üç yüz yirmi bir insansız hava aracı ve düzinelerce askeri uçağı imha etti. İmha edilen bu araçların arkasında Pansirlerin olduğu biliniyor ifadesini kullandı. Ancak imha edilen üç yüz yirmi bir İHA arasında bir tane dahi T B iki SİHA isminin geçmemesi dikkat çekti. Buna karşılık Ukrayna Cumhurbaşkanlığı Ofis Danışmanı Mykhailo Podolyak, dün İstanbul ziyareti çerçevesinde Baykar Savunma Genel Müdürü Haluk Bayraktar'la bir araya geldi. Sosyal medya üzerinden açıklama yapan Podolyak, Rus askeri teçhizatları bizim tarlalarımızda kusursuz bir şekilde yanıyor ve yanmaya da devam edecektir. Çünkü Bayraktarlar fark edilmeden korkutucu bir şekilde her türlü saldırıyı bertaraf ediyor. Bu süper silahların tasarımcısına her zaman minnettar olacağım ifadelerini paylaştı. Türkiye, Ege'deki Yunan denizaltılarına karşı Aksungur'u hazırlıyor. Milli Savunma Bakanlığı iki adet Anka S ve bir adet insansız hava aracının Türk donanmasına devir teslim törenine ait fotoğrafları yayınladı. Teslimatın ardından Türk Deniz Kuvvetleri'ne ait İHA filosu iki adet Aksungur, on adet Bayraktar T B iki, dört adet Anka S ve dört adet Anka B ile yirmiye yükseldi.
TUSAŞ C E O'su Temel Kotil, Şubat ayında verdiği röportajda toplam beş adet Aksungur'un teslim edildiğini ve Türk Deniz ve Hava Kuvvetleri tarafından özel görevler için kullanılacağını söyledi. Naval News'ın haberine göre geniş faydalı yük kapasitesiyle Aksungur, paralel SATCOM navigasyonuyla sürekli çok amaçlı istihbarat toplama, gözetleme, keşif ve saldırı görevlerini üstlenecek. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi şu anda İHA Aksungur'a denizaltı savunma harbi yeteneği kazandırmak için çalışıyor. T A İ yetkililerinin farklı zamanlarda yaptığı açıklamalara göre T A İ iki bin yirmi ikinin ortalarında Ege ve Doğu Akdeniz'de atış yapmayı bekliyor. Sono Şamandıra, uçaklardan ve denizaltı karşıtı savaş yapan gemilerden fırlatılan nispeten küçük bir cihazdır. Hava aracıyla iletişim için yüzeyde kalan bir veya daha fazla hidrofon sensörü deniz yüzeyinin altına, çevresel koşullara ve aramaya bağlı olarak seçilen bir derinlikte batırılan radyo vericili şişirilebilir bir yüzen aygıttır. Şamandıra, su altı sesini kaydetmek veya dinlemek üzere tasarlanmış, hidrofon denilen mikrofonlarıyla gelen sesli bilgileri U H F, V H F kablosuz aracılığıyla uçağın pilotlarına veya İHA'ya iletir. Modern savaşta denizaltının teknolojik olarak gelişmesiyle birlikte etkin bir gözetleme sistemine ihtiyaç duyulmuştur. Böylece Türk donanması, düşman su üstü birimlerini füzelerle vurabilme kabiliyetinin yanı sıra sesli şamandıra fırlatma ve izleme kabiliyetine sahip olurken altmış saatten fazla uçma kabiliyetine sahip İHA Aksungur'a sahip olmuş oldu. Türk donanması su üstü harbi kabiliyetlerinin yanı sıra iki bin yirmi iki yılında drone Beacon fırlatma ve izleme kabiliyetine de sahip olacak. altmış saatten fazla kesintisiz gözetleme, uyar ve izleme yeteneği sağlayan Aksungur, özellikle düşman denizaltılarına karşı A S V tipi operasyonlarda faydalı bir avantaj olarak görünüyor. Azerbaycan'ı nükleer silahla tehdit etmişti. Rus vekil hakkında yeni gelişme. Azerbaycan'ın petrol yataklarını nükleer silahlarla vurulmasını öneren ve bu konuda sosyal medya hesabından anket gerçekleştiren Rusya Milletvekili Mihail Delyagin hakkında uluslararası arama kararı çıkartıldı. Azerbaycan Başsavcılığı Delyagin hakkında saldırgan bir savaş başlatmaya yönelik açık çağrıda bulunma, silah kullanarak terörizm yapma tehdidinde bulunma, ulusal, ırksal, sosyal veya dini kin ve düşmanlığa tahrik suçlamalarıyla soruşturma başlatıldığını duyurdu. Başsavcılıktan yapılan açıklamada hakkında gıyabi tutuklanma kararı verilen Delyagin'le ilgili Interpol aracılığıyla uluslararası arama kararı çıkartıldığı bildirildi. Açıklamada bir dizi ortak ülkenin yetkili makamlarına Delyagin'in bu ülkelerin topraklarına girdiğinde derhal gözaltına alınması ve Azerbaycan'a teslim edilmesini sağlamak için başvuruda bulunulduğu belirtildi. Delyagin katıldığı bir televizyon kanalında Azerbaycan'ı proxy devlet olarak nitelendirmiş, petrol ve doğal gaz yataklarını nükleer silahla vurarak Azerbaycan'ın cezalandırılmasını önermişti. Rus milletvekili ayrıca Telegram hesabında Azerbaycan petrol endüstrisini yok etmek için taktik nükleer silah kullanmanın doğru olup olmayacağı yönünde bir anket başlatmıştı.
Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Delyagin'in Azerbaycan'a yönelik ifadelerinin Moskova yönetiminin çizgisiyle hiçbir durumda bağdaşmadığını açıklamıştı. Tepkiler üzerine Delyagin ifadelerinden dolayı özür dilemişti. Kızıl Elma'nın vurucu gücü büyük bir sır olan yapay zeka kabiliyeti olacak. Baykar Savunma'nın muharip insansız uçak sistemi üzerinde çalıştığı bilinen bir konuydu. Ancak projenin bu denli hızlı bir şekilde ete kemiğe bürünmesi sürpriz yaşattı. Çünkü MİUS projesi gerçekten de dünyada çok az sayıda ülkenin yapabileceği, pek de örneği olmayan işlerden biri. Ancak kısa sürede çok önemli gelişmeler yaşandı. Henüz Akıncı'nın rüzgarı dinmeden on iki Mart'ta Selçuk Bayraktar, üretim hattına üç buçuk yıl sonra daha büyük ve daha çevik bir balık girdi diyerek MİUS için kritik bir virajın dönüldüğünü duyurdu. Takvimler yirmi yedi Mart'ı gösterdiğinde ise Bayraktar kendi Twitter hesabından kanadını taktık mesajıyla Kızıl Elma MİUS'un yeni bir fotoğrafını paylaştı. Selçuk Bayraktar'ın on iki yılı aşkın süredir hayalini kuruyoruz dediği Kızıl Elma MİUS'un iki bin yirmi üç yılında ilk uçuşunu yapması bekleniyor. Peki Kızıl Elma'nın sahalara çıkışı ne anlama geliyor? Savunma sanayi araştırmacısı Kadir Doğan da projedeki hızlı ilerlemeye dikkat çekiyor. Bunda Baykar Savunma'nın kuruluşundan itibaren sürdürdüğü dinamik yapının etkisinin büyük olduğunu söylüyor. Yine de ses altı ve ses hızına yakın hızlarda uçması beklenen bir platformun böylesine çabuk bir şekilde ortaya çıkmasının şaşırtıcı olduğu görüşünü paylaşıyor. Tabii projenin zorluğunu düşündüğümüzde çıktıları görmek için aceleci olmamak gerekiyor, diyor Doğan ve programın önünde çok uzun bir yol bulunduğunun altını çiziyor. Kızıl Elma'nın bir buçuk tona yakın mühimmat ve faydalı yük kapasitesi olacak. Hava hava, hava yer akıllı füzeleri ve seyir füzeleri taşıyabilecek. T C G Anadolu sınıfındaki kısa pistli gemilerden iniş ve kalkış yapabilecek. Gelecek dönemlerde üretilecek olan serilerin ses hızının üstüne çıkacağını biliyoruz. Bu ve benzer özelliklerinin yanı sıra aslında Kızıl Elma'nın asıl vurucu güçlerinden birinin çok daha derinlerde olduğuna değiniyor Kadir Doğan. Platformun dikey kuyrukları ve önde bulunan kanart denilen yatay kontrol yüzeylerine işaret ediyor ve bu kontrol yüzeyleri sayesinde Kızıl Elma agresif manevra kabiliyetine sahip olacak. Önleme, kaçınma ya da yakın muharebe manevralarını yapabilecek yenilikçi bir platformdan bahsediyoruz. Tabii tüm bunlar sahip olduğu çok gelişmiş yapay zeka kabiliyeti sayesinde otonom olarak yapılabilecek bilgisini paylaşıyor. MİUS'un görev tanımı ile ilgili çok geniş bilgilere sahip olmadığımızı belirten Kadir Doğan devam ediyor. Çeşitli infografiklerdeki detaylar ve Selçuk Bayraktar'ın yaptığı açıklamalar üzerinden projeyi takip ediyoruz. Bu noktada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kızıl Elma'dan beklentisi önemli. Platformu kullanacak olan ve muharebe konseptlerini geliştirecek olan T S K. Bu noktada Baykar ve T S K arasında sıkı bir koordinasyon olduğunu düşünebiliriz. Mevcut görünümde Kızıl Elma'nın çok rollü bir insansız araç olacağını anlıyoruz. Pek muadiline rastlamadığımız şekilde birden fazla göreve uyarlanabilecek bir yapının hedeflendiği görülüyor.
Kızıl Elma için insansız ve düşük görünürlüklü F on altı tanımlaması da yapılıyor. Buradaki benzetme şunu ifade ediyor. Ön tasarıma bakıldığında radar domu görünüyor. Burada çok maksatlı bir A E S A radar kullanılabileceğini söyleyebiliriz. Bu radar uçağın tasarım ve hızı da göze alındığında çeşitli hava-hava görevleri için de kullanılacağını bize gösteriyor. Ayrıca dahili olarak yeni gövde içerisinde mühimmat taşıma kapasitesiyle kritik derin taarruz görevlerinin icra edilmesi hedefleniyor. Bayraktar T B iki, Anka, Akıncı ya da Aksungur'un yapabildiklerinin çok daha ötesinde bir taarruz kabiliyetinden bahsettiğimizin altını çizmek gerek. Kızıl Elma tüm bunları yaparken istihbarat ve keşif faaliyetlerini de sürdürebilecek. Dolayısıyla platform, insansız araçların doğal görevi haline gelen keşif ve istihbarat faaliyetini kritik operasyonlar icra ederken de sürdürülebilir. Ki bu çok değerli bir kazanım. Kadir Doğan projenin bir daha derinlerine ilerliyor ve Kızıl Elma'nın henüz açıklığa kavuşmamış noktaları olduğundan bahsediyor. Özellikle yapay zeka kabiliyetlerini bilmiyoruz dedikten sonra yapay zekanın uçağın muharip görevlerinde ne derece etkin olacağını göstermesi bakımından en önemli unsurlardan biri olduğunu anlatıyor. Kızıl Elma'nın sahip olduğu yapay zekanın platformun potansiyelini hiç öngöremediğimiz ölçüde artırabileceği üzerinde duruyor Doğan. Nitekim halihazırda insansız sistemlerdeki en büyük problemlerden biri iletişim. Güvenilir biçimde yüksek hızda ve yüksek veri kapasitesine sahip iletişim sistemleri gerekiyor. Özellikle hava-hava görevi icra edecek Kızıl Elma gibi hızlı bir aracın çok hızlı iletişim sistemlerine ihtiyacı var. İşte bu noktada olası manevra ihtiyacı olan durumlarda çeşitli senaryolara yapay zeka desteği gerekebilir. Mesela uçağın hava savunma füzesinden kaçınması gerekeceği senaryolarda iletişim hızının akamete uğramaması gerek. Bu noktada uçağa yapay zeka müdahale edebilir. Bunlar düşünülebilecek ve uygulanabilecek çeşitli senaryolar. Yine uçağın diğer insanlı uçaklarla insanlı insansız araç müşterek kullanım konseptine uygun olarak faaliyet göstermesi bekleniyor. Sağladığı istihbarat verilerinin anlık olarak diğer insanlı araçların savunma veya saldırıları için kullanılacağı değerlendirilebilir. Bu noktada Kızıl Elma hem savaş uçaklarının çeşitli kabiliyetlerini hem de mevcut insansız hava araçlarının çeşitli kabiliyetlerini bir arada sergileyebilecek kabiliyet sıçraması potansiyeline sahip bir araç, dedi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.